Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Sizden ricamız şu: e, videoyu izledikten sonra beğenin ve kanalımıza abone olun ki videomuz daha fazla kitlelere ulaşsın ve bu, bu bilgilerden daha fazla kişiler istifade etsin istiyoruz. Tek ricamız bu. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz ne, onu size söyleyelim. Motor arıza lambası nedir? Yani her herkesin böyle bir aracında olmuştur böyle baş belası bir arıza lambası. Çünkü giderken aniden böyle bir motor işareti çıkıyor. Bu neden yanar? Nasıl söndürülür? Ne işe yarar? Yani bir sıkıntı olur mu? Ondan bahsedeceğiz şimdi sizlere. Şimdi motor arıza lambasının yanmasının ana sebeplerinden birisi şu. Şimdi günümüz motorları benzin, mazot ya da benzin ya da mazot ya da L P G artık neyse onların hava karışımıyla yanan ve hareket eden motorlar. Yani nasıl oluyor ustam bu? Şimdi pistonun tepesine sıkışan havayı düşünün. Emme manifolddan hava geliyor. Pistonun tepesine sıkışıyor, sıkışıyor. O hava, sıkışan hava ısındığı zaman aniden yukarıdan yakıt püskürttüğü anda alev alıyor ve pistonları aşağı yukarı itmeye çalışıyor bu sefer. Pistonları ittiği zaman ne yapıyor? Aracımız hareket etmiş oluyor. Peki ustam konumuzla ne alakası var bunun? Şimdi bazen zengin karışım, fakir karışım dediğimiz olay var. Yani şimdi hava girişi az ise, yani hava filtresinin tıkalı olduğunu düşünün. Hava girişi az olur. Aracımız çekmez, e, geç çalışır, çekmez vesaire. Bu sefer ne yapıyor? Bu e, zengin karışım oluyor. Yani niye zengin karışım oluyor? Hava girişi az olduğu zaman bu sefer yakıta yükleniyor, zengin karışım oluyor. Peki fakir karışım nasıl olur? Fakir karışım ise şu arkadaşlar. Örnek veriyorum, aracımızın yakıt filtresi tıkalı, mazot hortumundan da delik var vesaire. Mazot az geliyor ya da benzin az geliyor. Ona da fakir karışım deniyor. Çünkü bu sefer havayı çok alıyor. Bu herhangi birisinde denge şaştığı zaman, örnek veriyorum hava girişinde bir sıkıntı olduğu zaman emme manifoldun üzerinde M A P sensörü var, hava akış metre var, hava filtresinin orada. Onlara arıza gösterir. Ee, örnek veriyorum ki peki e, diğeri ne? Diğeri de şu: egzoz manifoldun üzerinde lamba sensörlerimiz var. İki tane. Onlar da e, neden arıza gösterir onu da söyleyeyim size. Yaptığımız yakıt, örnek veriyorum tam yapmamışsa, çiğ yakıtsa ya da aracı çok devirsiz kullandıysak, devirsiz kullanma derken şöyle, günümüz araçları, dizel araçlarını biraz devirli kullanmak lazım. Çünkü araçlarda e, katalitik konvertörü, yeni e, araçlarda ise partikül var. Bu neye yarıyor? Bu da e, dışarıya yanmamış gazları çevreye salımını engellemek için bunu biraz devirli kullanacağız ki o e, katalitik konvektörün ya da partikülün içindeki o gazları yaksın. Peki biz bunu şehir tarafında tabii ki devirli kullanmak pek mümkün olmadığı zaman <coughs> bu sefer e, o partikülün ya da katalitik konvertörün üzerindeki müşürler uçları kurum bağlıyor. Bu sefer arıza gösteriyor. Bundan dolayı da motor arıza lambası yanıyor.
Peki ustam başka neden yanar? Ağırlık dediğim gibi tamamen işte egzoz manifoldu, emme manifoldu ile motorla alakalı şeylerden yanar. Başka neden yanar? E G R'den yanar. E G R'miz bozuk olursa, yani egzozda yanmayan gazları, egzoz geri dönüşüm E G R dediğimiz yanmayan gazları tekrardan belirli işte motorun devrine göre subop var orada. O subop açıyor, o gazları tekrardan pistonun tepeye yolluyor. Bazen o subopta takılma oluyor. Yani kurum bağladığı zaman bazen o subopta takılma olduğu zaman ya da bozulduğu zaman bu sefer E G R lambasından dolayı da motor arıza lambası yanıyor. Ondan sonra başka dediğim gibi bir de partikül gerçekten çok önemli. Partikül e, devirli kullanım. Bazen hatta biz de araçları yaptığımız zaman <laughs> aracı bittikten sonra araç sahibine bak bunu çok devirsiz çıkıyoruz. Düşük viteste yüksek gazla kullanıyoruz ki araba rahat etsin. Peki ustam biz bunları yapmaksa, yapmazsak ne olur? Yani devirli kullanmazsak, işte aracın bakımını zamanında yapmazsak, hava filtresini değiştirmesek vesaire ne olur? Partikülümüz tıkanır. Günümüzde zaten hani sanayide bir de şöyle bir şey, elektronikçi diye bir tabir var. Elektronikçilere düştüğünüz zaman Allah yardım etsin. Gerçekten de öyle. Onunla ilgili de zaten bir video çekeceğim size. Buradan günümüz ustalarına da sesleniyorum. Diyorum ki kendinizi geliştirin. Her şeyi elektronikçiye vermeyin. Müşterinizi koruyun. Çünkü elektronikçiye düştüğünüz zaman, hepsi için söylemiyorum. Gerçekten işlerinde çok düzgün esnaflar var. Bırak diyor iki gün sonra al diyor. Yani ufak bir şey de olsa bırak iki gün sonra al dediği zaman iş sıkıntı. Peki başka neden yanar? Şimdi günümüz araçlar gerçekten e, hep beyin sistemi. A B S beyni var, farın beyni var, motor beyni var, şanzıman, hepsi beyni. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani lastikte bile lastik okum, okuyucu sensörü var. Yani kısacası lastiğin bile beyni var artık günümüz araçlarda. Hava akış metresi var. Yani var oğlu var. Bir de e, krank okuyucusu var. Eksantrik okuyucuları var. Onlar da zamanla belirli bir kilometreden sonra ister istemez e, şey olabiliyor. Yani bozulabiliyor. Isına soğuyor, ısına soğuyor. Onlar bozulmaya başladığında aracınız geç çalışıyor ya da çekişten düşer. Ondan dolayı da motor arızalanması yanar. Peki bunlar nasıl olur? Bazıları geçici arızalar olur. Peki ustacığım geçici arıza ne demek? Geçici arıza nasıl oluyor? Şimdi örnek veriyorum. Hava filtresi tıkandığı zaman, artık hava çekmediği zaman ne yapacak? O emme manifoldu üzerindeki M A P sensörü arıza gösterecek. Siz hava filtresini değiştirdiğiniz zaman ister istemez e, bu kendi başına düzelecek. Artık normal düzeye binecek. Ya da partikül tıkalı olduğu zaman ister istemez arıza gösterecek. Siz biraz devirli kullandığınız zaman uzun bir müddet o egzozu açtıktan sonra o da düzelecek. Yani bunlar geçici arızalar oluyor. Bir de geçmeyen arızalar var. Geçmeyen arızalar ne olabilir? İşte E G R bozuk olabilir. Hava akış metresi bozuk olabilir. İşte krank okuyucu, eksantrik okuyucu. Bunlar e, geçmeyen arıza. Bunlar artık işte krank okuyucu bozuksa krank okuyucu değişecek. Eksantrik okuyucu değilse o değişecek.
Vesaire vesaire. Peki ustacığım biz bunların bozuk olduğunu nasıl anlayacağız? Sen iyi güzel anlatıyorsun sabahtan beri de. Biz bunların bozuk olduğunu nasıl anlayacağız? Bunların O B D girişleri var arkadaşlar, yeni araçların O B D girişleri var. E, genelde tamircilerde de günümüzde tamircilerde de herkeste artık bu araçların cihazı var. Eskiden öyle değildi. Eskiden en ufak bir şeye elektronikçiye götürürdünüz. Yani bir cihaz bağlama herhalde bir beş yüz lirayla bin lira arası para alıyorlar. Ama günümüz tamircilerinde iyi bir ustanız varsa cihaz da vardır. Günümüz tamircilerinde bu cihazdan var. Cihaza bağladığı anda neyden olduğunu size söylüyor. Yani O B D girişinden bilginiz laptop cihazı işte ya da bilgisayar tarzı küçük bir onların tableti var. Hatta size de gösterebilirim. Böyle bir e, bunun laptop cihazı, şey, küçük bir tableti var. Yani şunu O B D girişini araca takıyorsunuz şunu. O şekilde aracın arızasını anlayabiliyorsunuz. Eskiden öyle değil. Eskiden tamircilerde fazla yoktu. Ve e, gidip elektronikçilere bağlatıyorduk. Elektronikçiler de günlük on tane cihaz bağlasa yani on dakikada bir aracı cihaza bağlıyor. Deli para alıyorlar. Yazık günah yani. Burada tabii ki de araç sahibini de kollamak, korumak gerekiyor. Peki ustacığım ne anladık biz bu videodan? Bu videodan şunu anladık arkadaşlar. Araçlarınızın, tekrar söylüyorum, hava filtresini bakımlarını zamanında yaptırın. Araçlarınızı devirli kullanın. Bir de şurada şöyle bir şey var. Onu söylemeyi unuttum size. Enjektörlerden dolayı benzin enjektörü olsun, mazot enjektörü olsun, onlardan dolayı da arıza lambasını yakar. Bu genelde neden bozulur? Kirli yakıttan bozulur. İşte bakımı gene bakıma geliyor iş. Düzgün bir petrolden almazsak e, ya da yakıt filtresini geç değiştirirsek bundan dolayı da bozulabiliyor. Demek ki neymiş? Aracımızın bakımlarını zamanında yaptıracağız. Bilindik yerden yakıtımızı alacağız. Tekrar söylüyorum, bakımlarını zamanında yaptıktan sonra bilindik yerden e, yakıtımızı alacağız ve güvenilir bilindik ustalara gideceğiz. Yani elektronikçiye düşmeyin arkadaşlar. Yani her hepsi için söylemiyorum. Elektronikçiye düştüğünüz zaman iki gün sonra diyor aracınızı, aracınızı alın diyor. O zaman sıkıntı. Onunla alakalı da zaten ayrı bir video çekeceğim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu videoyu kesinlikle beğenin ve abone olun ki bu önemli bilgiler birçok kişiye ulaşsın ve kanalımız daha da büyüsün. Çünkü gerçekten çok önemli bilgiler veriyoruz kanalımıza. Hepinizi Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı işler.